Oduncunun Çocukları. Oduncu ve ailesi orman kenarındaki eski ve küçük bir kulübede yaşıyordu. Oduncu ormandan kestiği odunları satarak geçinirdi. Anne ve baba çocuklarına yiyecek ve giyecek alamıyorlardı. Günlerinin çoğu yarı aç, yarı tok geçiyordu. Mevsim yaz olduğu için de kimse odun satın almıyordu. Her geçen gün oduncu ailesi daha fakirleşiyordu. Durumun giderek kötüleşmekte olduğunu gören oduncuyla karısı bu duruma çok üzülüyordu. Oduncu ve karısı bir gün çocuklarıyla beraber ormana gitmeye karar verdiler. Orada buldukları yiyecekleri, meyveleri onlara yedireceklerdi. Yaz mevsimini bu şekilde geçirmeye karar verdiler. Oduncu ve karısı umutla çocuklarına bu durumu anlattılar. Ertesi gün birlikte ormana gittiler. Anne ve babası onlara yiyecek ve meyve aradılar. Çocuklar mutlu bir şekilde oynuyorlardı. Oduncu ve karısı çocuklarından çok uzaklaştıklarının farkında değildi. Bir süre sonra oduncu ve karısı yollarını kaybettiler. Akşama doğru eve dönme zamanı gelince çocuklar annelerini babalarını aradılar. Oraya buraya koşup seslendiler ama hiçbir sonuç alamadılar. Beş kardeş ormanın ortasında yapayalnız kalmışlardı. En küçükleri hava kararmadan yola çıkmaları gerektiğini söyledi. Eğer becerebilirlerse daha önce görmüş olduğu bir evi bulmak için kardeşlerine yardımcı olacaktı. Uzun bir süre yol aldıktan sonra ormanın öbür tarafından kocaman bir evin önüne geldiler. Kapıyı çaldılar. Hiç olmazsa bu geceyi geçirmek için yardım isteyeceklerdi. Sevimli bir kadın kapıyı açtı. Karşısında beş çocuğu görünce çok şaşırdı. Onlara kim olduklarını sordu. Çocuklar başlarından geçenleri anlattılar. Bu geceyi orada geçirmeleri için yardım etmesini rica ettiler. İyi kalpli kadın onların karnını doyurdu. Yatacak yer gösterdi. Ertesi sabah hep birlikte kahvaltı masasına oturdular. Neşeyle yemek yerlerken uzaktan bir adamın yaklaştığını gördüler. İyi kalpli kadın adamı görünce çok korktu. Çocuklara bu adamın çok kötü bir insan olduğunu, kendisini burada sihir gücüyle tuttuğunu anlattı. Adamın bütün gücü ayağına giydiği sihirli çizmelerden geliyordu. Hiç kimse bu adamla başa çıkamıyordu. İyi kalpli kadın kötü adamı bir süre oyaladı. Çocukların hiç değilse bir gece daha evde kalmalarına izin vermesini istedi. Adam kadının bu isteğine uyarak çocukların bir gece daha kalmalarını kabul etti. Çocuklar bütün gün gürültü etmeden iyi kalpli kadına yardım ettiler. Adamın gözüne görünmediler.
İyi kalpli kadın adamın çocuklara zarar verebileceğini düşündü. Zavallı kadın çok yalvardı ama kötü kalpli adam söz dinlemiyordu. Arkasından gelen iyi kalpli kadın adama öyle yalvardı, öyle yalvardı ki adam sonunda kötü kalpli adam razı oldu. Her şeyden habersiz, mışıl mışıl uyuyan çocukların yanından ayrıldı. Sabah kötü kalpli adam uyanmadan kadın çocukların yanına gelip onları uyandırdı. Dün gece olanları anlattı. Hemen kaçıp ormanda saklanmalarını istedi. Çocuklar kadına teşekkür ederek kalktılar. Hiç gürültü etmeden evden çıktılar. Kadının saklanmaları için tarif ettiği tarafa doğru koşarak uzaklaştılar. İyi kalpli kadının söylediklerini eksiksiz uygulayabilirlerse canlarını kurtaracaklardı. İyi kalpli kadının söylediği yeri bulunca orada gizlendiler. Yalnız en küçükleri kötü yürekli adamın geleceği yolu gözlemek için kayaların üstüne çıktı. Çocukların kaçtığını anlayan adam kılıcını çekip yola çıktı. Bir yandan koşuyor, bir yandan da "Çıkın dışarı, nereye saklandıysanız çıkın." Küçük kardeş onun gelişini korkuyla izliyordu. Fakat kötü kalpli adam birden durdu. Uykudan yeni kalktığı halde çok yorulmuştu. İyi kalpli kadının gece verdiği ilaç etkisini gösteriyordu. Daha fazla yürüyemedi, oradaki bir ağaca yaslanarak uyumaya başladı. Küçük kardeş adama yaklaşmaya başladı. Çok heyecanlıydı. Adamın birdenbire uyanmasından da çok korkuyordu. Yavaş ve küçük adımlarla ilerledi. Küçük kardeş adama yaklaştı. Ayağındaki sihirli çizmeleri çıkardı. Adamın uykusu öyle derindi ki hiçbir şey hissetmedi. Böylece sihir gücünü de kaybetmiş oldu. Çocuklar sevinç içinde eve döndüler. Sihirli çizmeleri iyi kalpli kadına verdiler. Kadıncağız buna çok sevindi. Kötü kalpli adamdan kurtulmuştu. Artık eskisi gibi özgür yaşayacaktı. Çocuklara teşekkür eden kadın küçük bir kasayı açıp onlara gösterdi. İçinde pırıl pırıl altınlar vardı. Altınların hepsini çocuklara verdi. Bunları babalarına götürmelerini söyledi. Sonra kulübeye giden kestirme yolu onlara anlatıp hepsini kucakladı. Çocuklar iyi kalpli kadına teşekkür ettiler. El ele tutuşup tarif ettiği yolda yürümeye başladılar. Akşama doğru kulübeye geldiler. Anne ile baba çocuklarını karşılarında görünce çok sevindiler. Fakir kulübede altınların pırıltısı yansıyınca sevinçleri daha da arttı. Çocuklarını sevinçle kucakladılar. Mutlu bir yaşam sürdüler.